Küçüktüm, büyüdüm, neşeyle yürüdüm. Merak edip öğrendim, öğrenmeyi çok sevdim. Buluşup okulda oynarız doya doya. Ayşe, Kerem ve Selim hep beraber öğrenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, gülelim eğlenelim. Arkadaşlık ve dostluk, birazcık da macera. Sen de gel aramıza, hep beraber öğrenelim. Hep beraber öğrenip birlikte eğlenelim.
Benim karavanım. Nerede bu? Nerede?
Bakın ben ne getirdim.
Kumaş mı o?
Evet, evde kullanmadığımız bir bezdi aslında. Şimdi bununla salyangozun kabuğunu yapacağım.
Çok güzel.
Of, bulamıyorum.
Bakın ben de bunu getirdim.
Bu ne Selim?
Eskiden bunun içine diş fırçamı koyuyordum. Ama eskidi ve kırıldı.
Peki ne yapacaksın şimdi onunla?
Bir zürafa yapacağım. Bu da zürafanın boynu olacak.
Burada bir yerde olmalı.
Ne oldu Elif? Ne arıyorsun?
Ben getireceğim şeyi evde unutmuşum.
Kötü olmuş.
Bakın ben de bunu getirdim.
Bir çanta.
Hı? Hı. Ama şimdi kaplumbağanın kabuğu oldu. Bakın.
Çok güzel.
Bu aynı zamanda kaplumbağanın evi.
Benim salyangozumun kabuğu da onun evi.
Salyangozlar ve kaplumbağalar evleriyle birlikte yaşıyorlar.
Ne güzel değil mi? Nereye giderlerse gitsinler, evleri de onlarla birlikte geliyor.
Ben de salyangozlar, kaplumbağalar gibi evimi sırtımda taşımayı çok isterdim. Evim sırtımda olsaydı evde unuttuğum şeyi hemen sırtımdan alıp getirirdim.
Sen ne yapacaktın Elif?
Deve. Onun için de küçük bir saksı getirecektim. Devenin sırtı için.
Devenin hörgücü.
Evet öğretmenim, hörgücünü yapacaktım.
Başka bir şeyle yapmayı denesen Elif, olmaz mı?
O saksıyla çok güzel bir plan yapmıştım.
Elifciğim, yarın da nasıl olsa bu çalışmaya devam edeceğiz. İstediğin malzemeyi yarın da getirebilirsin. Bugün devenin diğer kısımlarını çalış istersen.
Olur öğretmenim.
Ama evi taşımak zor olur Elif. Ev çok ağırdır. Taşıyamıyorum. <laughs>
Kaplumbağalarla salyangozlar evlerini taşıyabiliyorlar ama hiç zorlanmıyorlar.
Evleriyle birlikte her yere gidiyorlar.
Ben de yürüyen bir evim olsun isterdim.
Aslında olabilir.
Olabilir mi? Nasıl olabilir ki?
Bir keresinde kocaman bir araba görmüştüm. İçini eve dönüştürmüşlerdi.
Arabanın içine ev mi yapmışlar?
Evet ama büyük bir arabaydı. Aslında minibüs gibiydi. Önde daha küçük bir araba tekerlekli evi çekiyordu.
Bu bahsettiğiniz aracın adı karavan.
Karavan mı?
Evet, karavandı. Babam bu karavan demişti.
Karavan! Ben de karavanları biliyorum.
Bu karavan nasıl bir araç? Evin böyle tekerlekleri mi var?
Hayır hayır, benim gördüğüm karavanın çatısı yoktu. Şöyle bir şeydi, bakın.
Evet, karavanlar genelde böyle olur.
Biz de kendimize bir karavan yapabilir miyiz?
Olabilir aslında.
Çok güzel olurdu.
Ben de çok isterdim karavan yapmayı.
Minik tırtıllarım, hadi aktivite malzemelerimizi dolaba koyalım. Yarın devam ederiz. Şimdi bahçeye çıkıp karavan tasarlama zamanı.
<laughs> Kendi karavanımızı yapacağız. <laughs>
Ben nereye, evim oraya, gezerim hep karavanımla. Herkesin güzel bir evi var, İçinde durur tüm eşyalar. Kiminin evi tekerlekli, onunla gezer her yeri. Ben nereye, evim oraya, gezerim hep karavanımla. Yemek pişer mutfakta, el yıkanır banyoda. Otururuz birlikte salonda, yaşarız işte karavanda. Ben nereye, evim oraya, gezerim hep karavanımla.
Mesela bu arabayı karavana dönüştürmek istesek.
Bu arabadan güzel bir karavan olabilir.
Bagajını mutfak yapabiliriz. Masa ve ocak koyarız.
Arka koltukta salon olur.
Bu araba çok küçük. Onu eve dönüştüremeyiz.
Öyle mi?
Evet. Çizdiğimiz tasarıma bakın. Bence buradaki gibi evi ayrı, arabayı ayrı yapmalıyız.
Ayşe doğru söylüyor.
Hem o zaman karavanın banyosu da olur.
Karavanı ve arabayı birbirlerine bağlamalıyız. Araba karavanı yani evimizi çekmeli.
Hadi o zaman hemen bir karavan yapalım.
Dikdörtgen şeklinde bir kutu yapmalıyız önce.
Ben size yardım edeyim minik tırtıllarım.
Ben keserim öğretmenim.
Evet, çok dikkatli bir şekilde. İşte böyle. Hadi şimdi kıvırıp dikdörtgen yapalım.
İşte böyle.
Üstünü kapatma Ayşe. İçini daha rahat yaparız.
Ama üstü açık olursa yolda giderken eşyalar rüzgardan uçabilir.
Buldum. Üstünü açılır kapanır yaparız. Eşyaları koyarken açarız. Giderken kapatırız.
İşte bu çok güzel bir fikir Ayşe.
Ben bir koltuk yaptım.
Hadi koyalım.
Yapıştırırsak daha iyi olur.
Evet, araba düt düt diye giderken, yani hareket halindeyken kayıp düşmesin.
Heh, çok güzel oldu.
Ben de size mutfak için ocak yaptım.
Çok tatlı olmuş öğretmenim.
Onu da yapıştıralım.
Bakın, ben de masa yaptım. Hı? Heh.
Bu da banyo.
Biraz küçük değil mi?
Bunun içinde hem banyo yapılır hem el yıkanır.
Bence de banyo için bunu kullanabiliriz.
Evet, hem daha yatak koymadık.
Bunlar da yataklar. Üst tarafa da yapıştıralım.
Evet, daha çok yerimiz olur.
Çok güzel bir karavan oluyor.
Tekerlekleri unuttuk.
Evet, karavanın gezebilmesi için tekerlek lazım.
Kamyonetin tekerleklerini kullanabiliriz.
Evet, onlar çıkmıştı zaten. Öylece duruyorlardı.
Böylece tekerlekleri değerlendirmiş olacağız.
<laughs> Tam oturdu.
Düt düt. Çekilin, karavanımız geliyor.
Çok güzel bir karavan oldu.
Düt düt.
Oyun odası yapmadık.
Evet. Hı? Hı? Oyuncakların olduğu bir oyun odası yapabiliriz.
Benim evde unuttuğum saksıyı da buraya koyalım. Evet, çok güzel oldu.
İçinde yaşayan insanları da unutmayalım.
Evet, sonuçta burası bir ev ve evde aileler yaşar.
Anne, baba ve çocuk yapalım o zaman. Bakın bu anne. Bu baba. Bu da çocuk.
İşte şimdi karavan tam bir ev oldu.
Hadi karavanımızı gezdirelim.
Düt düt, karavanımız geliyor.
Bir dakika, bir dakika. Ben içinden hemen saksımı alayım. Aktivitede kullanacağım da. <laughs>
Bu karavanla her yere ama her yere gideriz.
Çok güzel.
Benim karavanım.
Benim karavanım. <laughs>
Bakın, ben de aktivite malzemesini getirdim. Bu defa unutmadım.
İyi yapmışsın Elif. Sonuçta bir karavanın yok. Hemen eve gideyim de malzememi alayım diyemezsin.
<laughs> Haklısın Kerem.
O saksı şimdi devenin sırtı mı olacak?
Hörgücü.
Örgücü.
Hayır, hayır, hörgüç.
Peki bu hörgüç ne işe yarıyormuş? Niye böyle büyük devenin sırtı?
Hörgüçlerinde yağ depoluyorlarmış.
Nasıl yani?
Uzun yolculuklarda eğer deve yemek bulamazsa hörgücü küçülüyormuş. Çünkü enerjisini oradaki yağdan alıyormuş.
Ne güzel araştırıp öğrenmişsin Elif'cim. Tebrik ederim.
Yani develer yemek depolarını sırtında taşıyor.
Bence mutfağını taşıyor.
<laughs> Olabilir. Bakın, mutfağını sırtında taşıyan bir deve yaptım. <laughs>